Dış sesimiz yok. Şimdi bu videoyu çekeceğiz ama dış sesimiz yok. Küçük bir aksaklık yaşadı sevgili dış sesim. İki ihtimalimiz var. Bir, bugün iç sesimizi dinleyip dış sessiz çekmek bu videoyu. İkincisi de arayalım, nerede olduğunu mu sorsak acaba? Çok uzun süre takip ettiğim bir edebiyat dergisi vardı. İzdiham diye bir edebiyat dergisi. Çok uzun süre takip etmiştim. Bir gün bir grafiker alıyorlar işe. Grafiker aşık oluyor. Sonra da kapak tasarımı yapacak. Derginin o ayki sayısı. Matbaadan sıkıştırıyorlar sürekli. İşte kapağınızı gönderin artık baskıya çıkmamız gerekiyor falan. Fakat grafiker aşık. Kapak yapamıyor. Sonra matbaa bir gün artık yüksek perdeden yarına kadar göndermeniz lazım kapağı deyince dahiyane bir fikir buluyorlar. Ben de çok büyük hayranlık uyandırmıştı, itiraf edeyim. Çünkü hakikaten işte natürel ve neyse o yani. Kapak şöyle, isteyenler internetten görebilirler. Var görseli. Kapak şöyle. İzdiham dergisinin o ayki kapağı şöyle. Grafikerimiz aşık olduğu için kapak yapamadı. Bence tüm zamanların en iyi kapağıydı. Niyeyse böyle işte, benim de bunları seven bir tarafım var. Şimdi dış sesim sabah bir aksilik yaşadı. Bence bir arayalım. Her şey yolunda mı soralım. En azından bir tüyo verir. Alo. Evet, evet belli oluyor zaten. Neyse canım, sensiz yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Aşk olsun ya, olur mu, ne demek? Sen bizim içimizdesin. He, yani sıkıntı yok, bize en azından şey verebilirsin. Kim kavga etmiş ya? He, ama kavga meselesi yani benlik değil. Boş ver onu. Tamam hadi dikkat et. Tamamdır, görüşürüz. Dış sesimden yine tüyo aldım. Bugün burada olsaydım ne konuşacaktık? Gerçi ben soruyu soramadan o cevabı verdi ama bu bir kavga meselesi var bu. Benim de gözüme çarptı, ne yalan söyleyeyim. Önce şunu söyleyeyim, yani burada şöyle bir taşlar yerine otursun. Aslında böyle gündemin psikolojisine dair, ülke gündeminin, dünya gündemi, psikolojik hallerine dair yorumlar yapmak istiyorum. Bunun böyle çok anlamlı olacağına dair bir inancım var. Ama henüz erken, biraz alışayım şu platforma. Biraz da şu bazı tabularımız var gündeme girince bazı şeyler olacak. Bazen böyle böyle hassas yerlerimiz var çok konuşmayı beceremediğimiz. Biraz oralara dair önce bir alışalım. Önce bir ben ortama alışayım, ortam bana alışsın. Uzun vadede oraya geleceğiz. Şu internette iki tane sporcu kavga ettiler. Böyle bir şey gelmiş buna dair işte ne düşünüyor falan diye. Hiçbir şey düşünmüyorum. Birçok şey düşünüyorum elbette ki ama şuna dair çok güçlü bir inancım var benim. Bu tür şeyleri her birimiz el birliğiyle biraz gündemden düşürmeye çalışmalıyız gibi geliyor. İki tane ne diyeyim tanımlayacak kelime de bulamıyorum. Bir çayırda buluşuyorlar. Maç diyorlar adına da ve biri diğerinin ağzını burnunu parçalıyor. Samimi kanaatimdir. Bunları gündemde tutmamamız lazım. Bunlar gündemden hızlıca, şu anda şu cümleleri kurduğuma bile emin olun çok hoşnut değilim. Dış sesim Gelen birkaç mesaj üzerine böyle dedi diye bu birkaç şeyi ilk ve son kez söylüyorum. Bir daha girmeyeceğim böyle alanlara. Bu hepimizin sorumluluğu olmalı. Çünkü hani vardır ya, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Biz burada onlara ay işte bunların şöyle olmuş, çocuklukları da şöyle geçmiş, babaları da zulmetmiş bunlara falan diye yapacağımız saptamaların kimseye faydası olmadığı gibi. Keşke o beyefendiler lütfedip gelseler, onlara bir faydamız olsa. Ama onlara bir faydamız olmayacaksa onları konuşmak sadece bu sevimsiz tabloyu gündemde gereğinden fazla tutmaya yarayacak. Dediğim gibi bak birkaç dakikadır anlatıyorum işte, yine bile düştük tuzağa. Dertleri bu zaten, konuşulmak. Onlar konuşuldukça 3 tane daha genç tevessül edecek bu tür yollara. Dolayısıyla ben gereksiz buluyorum. Bazı şeyler sansürlemek gibi düşünmeyin bunu ama gündemde gereğinden fazla yer kaplayarak birilerini daha zehirlemesin diye bu tür konulara, gündemde yer almasını istemediğim konulara girmeyi çok yakışıklı bulmuyorum, şık bulmuyorum. Buradan gelecek bir reyting varsa da lütfen gelmesin. Çizgimi bozmamaya kararlıyım. Hikaye anlatıcılığı üstümüze yapıştı malum. Bugün bana anlattırmak istediği bir hikaye varmış. Onu anlatmamı rica etti. Ne olacak bu hikaye anlatıcılığımız artık mesleğimizin falan önüne geçiyor ama bir noktada buranın da ruhuna belki biraz uygun. Benim bir midyeci hikayem var. Midye, bildiğiniz midye dolma satan bir abimiz bundan birkaç sene önce bana sağlam bir terapi yapmıştı. Onu anlatmak istiyorum müsaadenizle. Midyeci nasıl terapi yapar? Yani işte terapi denilen şey aslında mikro hikayelerden yola çıkarak makro fotoğrafa dair farkındalık geliştirmek, makro fotoğrafı dönüştürmeye dönük stratejiler geliştirmek derim. Bir midyeci abimiz bir yorumuyla bana mikro bir fotoğraf gösterdi ve ben kendi makro fotoğrafım yüzüme tokat gibi inmişti. Bir sahil kasabasında plajda bir arkadaşımla güneşleniyorduk. Oradan midyeci geçti. Bilirsiniz işte oradan midyeci, mısırcı, kağıt helvacı bolca geçer. Ben de midye dolmayı pek bir severim. Çağırdım hemen. Geldi. Sonra birkaç kişi daha geldi. Biz böyle, adam da işinin ehli yalnız. Hızla açıyor. 5 veya 6 kişiyiz. O hızla açıyor ki yani o kadar hızlı açıyor ki hiçbirimiz midyesiz kalmıyoruz. Biz de yiyoruz. Ben bir başladım mı zaten sınır tanımazdım. Şimdi bir tane midye verdi bana. Midyenin üstünde bir yabancı madde hissettim. Midyeye ait olmadığı çok aşikar görünüyordu. Mercimek büyüklüğünde, mercimekten biraz büyük, hardal renginde. Ama ben bu midyenin parçası değilim diye bağırıyor. Döndüm dedim ki abi bunda bir şey var. Adamcağız bana bakacak halde bile değil ki. O hızla midye açıyor ya falan. Ay şöyle bir yalandan baktı, dedi ki at hemşerim ağzına ya dedi.
Abi emin misin dedim, bunda bir şey var dedim. Ya at ağzına gitsin hemşerim dedi ya. Ben de attım ağzıma. Attım ki ne atayım? Allah'ım ben böyle bir şey görmedim. Midyeciler beni bağışlasınlar. Ya küçükken bir kere tavuğun safra kesesini yemiştim ya. Yanlışlıkla, o normalde çıkarılırmış herhalde, annem unutmuş. Öyle bir zehir gibi bir şey yemiştim. Ondan 1000 kat daha kötü. Abartmıyorum. Gerçekten abartmıyorum. Çok özür dilerim, böyle hemen peçeteye tükürdüm. Böyle şok hali. Orada kağıt helva uzattı birisi. Ondan ısırdım. Su verdiler. Ağzımı çalkaladım falan. Şoku atlatmam böyle 1-2 dakikamı aldı. O sırada o diğer müşteriler de biraz azaldılar falan. O şeyden çıkınca döndüm, dedim ki ya canım abi sen dedim ne yaptın ya, ne yedirdin bana dedim. Bu neydi dedim, kurban oldu. Adam döndü ve bana usul usul, ya güzel abi sen ne tuhaf bir adamsın dedi. Sen orada bir tuhaflık gördün dedi. Niye yiyorsun? Ha görmesen görmedin. Ağzına söylüyorsun bana burada bir tuhaflık var diye. Ya buna rağmen yemen ilginç değil mi dedi ya. Neden yedin dedi. Verecek cevap bulamadım. Sadece şöyle bir hayatım film şeridi gibi geçti gözlerimin önünden. Dedim ki abi dedim ben hep görerek yerim. Hayatımda bana yedirilen pek çok şeyi de gördüğüm halde yedim. Hem görüyorum hem yiyorum. İşte bazen de insan yavrusu hem görür hem yer. Çünkü ancak onu yiyince hikayesi tamamlanacaktır benim tabirimle. Onu yiyince yakınacaktır. Vay be bana nasıl da yedirdiler görüyor musun diye. Hani şey demiştim ya, hikayelerimiz kelimelerimizin etrafında örgütleniyor, kavramların etrafında örgütleniyor. İlk videomda bir örneğim vardı. Yalova'daki alternatif tıpçıya diyelim gitmeyen abimiz nasıl ki hayatını umudun etrafına örgütlemişti. Bir başkası iyileşmenin etrafına örgütlediyse o gider Yalova'ya, yüzerek gider. Burada da eğer hikayemiz o yakınma enerjisinin, mağdur enerjisinin, kendisine bir şey yedirilmiş olma enerjisinin etrafına örgütlenmişse, ki çok mümkün bu, görürüz ve yeriz. Onun bizlik olmadığını, onun bizim damak lezzetimize uygun olmadığını, orada bir yabancı unsur olduğunu fark ettiğimiz halde yeriz. Sonra da deriz ki bu niye böyle diye midyeciye küfrederiz. Şimdi yine bunu vaktiyle Instagram'da yazılı versiyonunu paylaşmıştım ben. Özelden, yorumlardan şu arkadaşlar, ben bir toplumsal koda savaş açmış birisiyim. Artık dilimde tüy bitti söylemekten. Burada önemli bir şey söylüyorum. Instagram'da yazılı versiyonunu paylaştığımda da bu hikayenin midyecinin yaptığı ticari etik değil, işte midyeci, şerefsiz midyeci, vay namussuz midyeci, midyeciler de hep böyleler. Ya konu bu mu arkadaş? Konu bu olmuş olabilir mi? Ya midyecinin bağlamı başka bir bağlam. Midyecinin hikayesi başka bir hikaye. Midyeci, ticari, etik falan bunlara uygun davranmadıysa ona bakacak disiplin ben değilim. Ona bakacak merci ben değilim. Kaldı ki olgun insan herhangi bir ihtilaf halinde önce kendine bakabilen, insandır. Önce bu hikayenin, bu yaşananların benim hikayeme denk düşen, benim ruhsal parçalarımı temsil eden yanları ne diye bakamıyorsak biz daha çok fırın ekmek yememiz gerekiyordur. Daha insan olma yolculuğunun daha çok başındayız demektir. Dolayısıyla yani midyecinin yaptığı da iş değil, vay falan değil buradaki konu. Arkadaşlar, midyeci bana bir projeksiyon tutuyor ve diyor ki ya kendi hayatına dair şu mikro hikayeden bakarak bir şey, kendi makro fotoğrafına dair ne bulabiliyorsun burada birader, bir bak diyor ya. Buna bakarsam ben ekmek yerim burada. 30 yıl midyeciye küfür etsem bana herhangi bir faydası yok. İmza huysuz virjin. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Bazen hem görür hem yeriz. Çünkü yemeğe ihtiyacımız vardır. Çünkü yedirilmeye ihtiyacımız vardır. Çünkü hikayemiz ancak oradan tamamlanacaktır. Kıssadan hisse, olgun insan, kamil insan herhangi bir hikayede, herhangi bir ihtilafta önce kendi parçacıklarını, önce kendi açmazlarını, önce kendi kanayan yerlerini, önce kendi alacakaranlık taraflarını anlamaya çalışan kişidir. Biz de aslında hep bu yolu açmaya çalışıyoruz. Bize gelenlere de hayatın bu tarafını göstermeye çalışıyoruz. Üçtür söylüyorum. Daha kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama bu da bizi hep sevimsiz pozisyonda tutuyor. Bundan yakınıyor falan değilim. Biraz buralardan bakalım. Hikayelerimize biraz buralardan yaklaşalım. Bu bizi olgun insan yapar. Bu bizi güzel insan yapar. Bu bizi lezzetli insan yapar. Hayatımızı da daha kaliteli hale getirir. Çok teşekkür ediyorum. Bugün dış sesimden feyiz alarak iç sesime kulak verdim. Umarım sadece benim varlığım, dış sesimin yokluğu tahammül sınırlarınızı zorlamamıştır. Sabrınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir de şunları söyleyeyim. Neydi? Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.